Merhabalar, Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. on on altı Kasım haftasını konuşuyoruz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, maddi konular ön planda olarak haftaya giriş yapıyorsunuz. Aslında para konuları önemli bu hafta ve burada bazı beklediğiniz haberler olabilir. Bu haberler bu hafta elbette ki gelecek ama salı ve çarşamba günleri girişimci yönlerinizin çok daha ön plana çıktığını göreceksiniz. Yine salı ve çarşamba günleri yakın çevrenizle beraber yapacağınız planlara daha odaklı olabilirsiniz ve kısa vadeli planlar bu hafta bu günlerinizi ve bu haftanızı çok daha keyifle harcamanıza ya da keyifle geçirmenize neden olabilir. Jüpiter geri hareketine hazırlanıyor. Jüpiter sizin para alanlarınızda hareket etmekteydi. Burada geri harekete geçiyor olması önünüzdeki birkaç ay boyunca parasal konularda bazı yavaşlamaları, bazı ertelenmeleri, bazı durumları karşınıza getirebilir. Bu da şu anlama geliyor. Aslında bu şansları, bu karşınıza gelen şansları ne kadar değerlendirebildiniz? Nerede, nasıl hata yaptınız? İşte bunları göreceğiniz, bunları algılayacağınız, şans ve fırsatları kullanma konusunda her şeyi baştan öğreneceğiniz bir süreç gibi düşünün bu dönemi. Çünkü Jüpiter düzeldiğinde Mart ayından sonraki dönem yaz aylarına kadar size yine bu alanlarda çok büyük şans ve fırsatlar sunacak. Eğer kendi haritanızda Jüpiter geri hareketindeyse zaten hiçbir sorun yok. Ama diyelim ki Jüpiter'iniz direkt harekette ve şu an para alanlarınızda gerilemeye başladı. O zaman bazı işlerinizde duranlıklar oluşabilir. Hani buna hazırlıklı olun diye söylüyorum. Merkür sizin evlilik ve ilişkiler alanınızda geri hareketinde. Bu da ilişkilerde sıkıntı ve sorunları karşınıza getirebilir. Eski sorunları yeniden temcit pilavı gibi yaşıyor olabilirsiniz. Ortaklı işlerde ya da işbirliklerinde de bazı sıkıntılı durumlara karşı bu hafta hazırlıklı olun. Merkür'ün Mars'la birleşimi Perşembe günü devrede. Bu yüzden sevdiğiniz insana karşı iğneleyici, patavatsız, hiç düşünmeden atılacak adımlar ve söylenecek sözler ya da eyleme geçtiğiniz bazı fikirler sizi yoracak, zorlayacak ve karşı tarafla olan ilişkinizde bazı sorunları su üstüne çıkaracak gibi görünüyor. O yüzden bu hafta karşı taraftan beklentilerinizi azaltın ve karşı tarafla bir konuyu tartışırken, düşünürken mümkün olduğunca karşı tarafında bir insan olduğunu ve bazen hata yapma potansiyelinin olduğunu da fark edin. Aynı durumla siz karşılaşırsanız da umarım karşı tarafta beni dinliyordur ve o da bir şekilde orta yolu bulmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Güzel bir hafta diliyorum sevgili ikizler.